yirmi dört saat müzik dinleyemezsin. Sabahtan akşama roman okursan Don Kişot gibi bir şey olursun. Hayalperest. Sabahtan akşama bir takım arkadaşlarla dolaşırsan sadece ruhun ve zihnin fakirleşir. Dedikodudan ve gelecek kavgalardan başka bir şeye girmezsin. Bir denge sağlamak lazım. Bunu dengeyi sağladığınız takdirde göreceksiniz, hayatınız çok renklenecek ve bazı şeyleri yeniden arama, öğrenme merakına düşeceksiniz. Hiçbir yılınızı yeni bir yer görmeden, yeni bir şey öğrenmeden kapatmayın lütfen. Param yok, seyahat edemiyorsun, laf o. Çok ucuza da seyahat edilir. Bulunduğu yerden daha az, bulunduğun yerden daha az harcayarak da yeni yerler görebilirsin. Yeni yerler, yeni insan.